Kokuyor ya.
Ya vallahi on numara şahane, çok güzel bir tatil yani. Şahane bir tatil bu ya.
Hmm, vallahi var ya, balığın tadı bile bir başka. Hmm, çok güzel, çok huzurlu aşkım. Hep gelelim buraya.
Geliriz tabii aşkım, şuna bak, doğanın içinde, şehrin böyle gürültüsünden uzak, hiç korna sesi yok, çocuk sesi yok, süper vallahi.
Durun durun bak ne yapacağım şimdi ha. Gözlerinizi kapatın. Duyuyorsunuz mu bak sesleri? Bu sessizliğin sesi. Doğanın sesi. Oy. Bizi burada rahatsız edecek hiçbir şey yok. Ses yok, gürültü yok. Rahatsız edecek hiçbir şey yok. Oy. Ay.
O ne be?
Bu ne bu ya?
Bir şey geliyor. Ne oğlum o?
O ne ya?
Dozer mozer mi geliyor? Ne o?
Sarı bir şey geliyor.
Oğlum sirk mi lan o?
Sirk mi?
Oğlum goril neyin var üzerinde resim? Goril moril mi geldi? Ne o ya şimdi öyle?
Mualla!
Murtaza!
Mualla beni gördüğümü sen de görüyor musun? Çabuk in aşağıya. Çabuk. Çabuk gel çabuk.
Görüyorum Murtaza. Kamp arkadaşlarımız.
Ne onlar? Nedir onlar? Ne konuşuyorlar ya?
Çok tatlılar değil mi?
Evet evet çok tatlışlar. Hadi yanlarına gidelim. Selamun aleyküm kamp arkadaşları. Sizi burada görmekten büyük şeref duyduk.
Ah, şeref duyduk efendim.
Aleykümselam.
E, aleykümselam.
İyi yeri de kapmışsınız hani.
E, he, he öyle ama yani burası nihayetinde koskocaman bir orman değil mi? Yani siz de böyle aa, şu tarafa doğru şöyle...
Ne onlar ya?
Bu ne ya? İstilaya uğradık.
Yavaş.
Uh hey.
Yavaş tozutmayın yavaş.
Ufuktan doğan, ufuktan doğan dedim.
Nasıl çocuk bunlar harami gibi ya?
Aa, olsa.
Bak oltalar aldılar ya oradan. Oğlum.
Şu en büyüğü Ufuk, ikincisi Tan, üçüncüsü de Doğan.
Arkadaşım hangi ufuktan doğdularsa gitsinler oraya gitsinler yani nereden doğdularsa. Bu ne ya şimdi? Oltalara... Oğlum bırakın çocuk oyuncağı mı oltalar? Kaç para oltalar? Bırak oltayı. Nasıl bir şey o çocuk falan değil bunlar. Başka bir şey bunlar. Çok kötü, çok berbat bir kamp bu kamp. Gidek buradan. Kuzey nedir ya bu?
Hayır, ha, onu bana mavişim almıştı ya.
Aşkım e, onu yapmayın yapmayın kurban olayım. Aa, onu bana Kuzey mi almıştı? Oy Kuzey.
Ah, kovayı da attı. Tamam Yıldız alırız dur.
Yakala balıkçı, yakalasana. Oğlum yapmayın ama onlar bizim değil. Çok ayıp.
Ay. Aa! Olsun olsun canım, çocuklar eğleniyorlar.
Ha Mualla bak, Allah'tan ne kadar anlayışlı insanlara denk geldik. Ben sizi daha önce burada hiç görmedim. Siz gezgin misiniz yoksa?
Biz bezginiz biz.
<laughs> Ne kadar çok ortak özelliğimiz var. Niye bezginsiniz?
Niye bezginiz? Ben günde dört kere duş almak zorundayım. Her yerime, bütün vücudumu günde dört kere beş kere keseliyorum. Hanımım bütün kokulardan rahatsız oluyor. Biz de buraya geldik böyle sakin bir zaman geçirelim, vakit geçirelim diye bu kamp yerini kurduk.
E, evet, baş başa, sakin ve sessiz bir biçimde.
Lan.
Sefer karı üstüme geliyor. Yıldız.
Hamile! Ay hamilesin sen.
Kapat.
He, evet hamileyim, bir bebek bekliyor.
E, kokulardan da rahatsız olduğuna göre beş aylık falan olmalı ha?
Nereden anladın kız?
Kız üç çocuk annesiyim ben bilirim.
Ay ana anayı anlar. <laughs> Sevdim.
Çocuk diyor üç ejderha annesi demeyi de. Onlar çocuk değil ki ejderha onlar.
Sefer ama kocam ay bağlıyor. Ay maşallah ya, çocuklarınız <laughs> ne kadar akıllı, ne kadar tatlı.
Mualla!
Oh!
Tezgahı buraya açıyorum itirazın yoksa.
Yok bir itirazım Murtaza, aç tabii aç. Bak ne güzel kamp arkadaşlarımız var.
Evet.
Ay daha önce hiç olmamıştı.
Evet, evet.
Ee, pardon, çok özür diliyorum. Ben itiraz ediyorum.
İtiraz mı ediyorsunuz?
Ee, evet, şöyle ki şimdi ben e, karım aldım burada, karım yanımda, arkadaşlarım yanımda. Bir böyle sessiz sakin oturalım dedik. E durumda malum. Siz şimdi bu tezgah mı dediniz ne onu anlamadım ama onu başka bir yere kurabilir misiniz?
<laughs> Vallahi bak gördün mü hep senin yüzünden. Yine sen.
Bunlar, bunlar manyak vallahi.
Benim yüzümden Murtaza. Benim yüzümden.
Aha karı da manyak. Vallahi gidelim oğlum. Bunlar manyak. Çocuk mocuk veriyor herhalde. Onlar cüce falan. Gidelim buradan. Bunlar bizi vallahi kumpasa getirecekler. Gidelim buradan.
Kuzey, Kuzey bak ne yaptın? Ha, kırdın insanları, kırdın. Ee, Murtaza Bey, Murtaza Bey kocam şaka yaptı, şaka yaptı ha size. E, olur mu öyle şey? Burası koskocaman bir orman yani nihayetinde. E, tapusu da bizde değil.
Aşkım üç küçük canavarla emin misin?
Ee, aşkım ayıp ama ayıp yani. Sen hali hazırda üç tane kız çocuk babasısın. Gelecekte de üç erkek çocuk babası adayısın.
Evet. Heh, tamam sen bilirsin yani. Bu daha başlangıç bence.
Ha!
Tatlılar ya, tatlılar. <laughs> Çok tatlı.
Haydi çocuk falan değil, cüce anlamıyor musun? Cüce onlar ya. Saç sakalı var onun alttan.